Ön tarafta girilen ticari evraklardan muhasebe fişlerine nasıl gidilir? Muhasebe fişlerinden de ön taraftaki ticari evraklara nasıl gidilir? Bununla ilgili görsel olarak evraklardan göstermeye çalışacağım. Satış faturaları yönetimi ya da e, direkt satış faturaları evraklarından da gidilebilir. Buradan F on yaptığımızda, ilgili faturayı çağırdığımızda detay muhasebe fişine git diyerek buradan ilgili faturanın muhasebe fişine gidilebilir. Diğer bir yöntem e, satış faturaları yönetimi ya da alış faturaları yönetimi. Yönetim evraklarından da yine aynı şekilde listeleme yaparak istenilen evraklara gidilebilir. Detaydan muhasebe fişine git diyerek ilgili evrağın içerisinde gidilebilir. Eğer muhasebeci evrak içerisinde düzeltmesi gereken herhangi bir alan varsa buradan ilgili kodları girerek düzeltilebilir, düzeltebilir. Fakat entegrasyonda entegrasyondan muhasebeleşmiş muhasebe fişinde e, düzeltme yapılması önerilmiyor. Ya sıfırdan e, muhasebe evrağına giriş yapılmalı e, ya da entegrasyon bozulmamalı. Çünkü e, e-defter gönderirken de zaten program bu sorgulamayı yapıyor kendisi. Ön taraftan ticari kısımdan muhasebe fişlerine bu yöntemle gidilebiliyor. Yine aynı şekilde alış faturaları yönetiminde de herhangi bir hangi evrağa gidilecekse eğer evrak çift tıklanarak evrağın içerisine girilir. Alt tarafta detaydan muhasebe fişine git diyerek kısa yolları da alt tarafta yazar zaten. Alt T, Alt M muhasebe fişine gitme. Yine aynı şekilde muhasebe evraklarından da ön taraftaki ticari evraklara gidilebilmekte. Bu da yine aynı şekilde işte bir satış faturasına e, muhasebe fişine gittiğimizde yine detaylardan evrağa git diyerek ön taraftaki ticari evraklara buralardan da ulaşılabilmektedir.